Evet sevgili dostlar, Çekmeköy'de Mimar Sinan Mahallesi'ndeyiz. Size dört artı iki bir dubleks tanıtacağım. Ama çok şık yapılmış, özel dekorasyonla yapılmış bir yer, bir daire, bir konut almak isterseniz bu videomuzu izleyin mutlaka. Şimdi yavaş yavaş içeri de girelim. Bakalım ışık yandı mı? Yandı. Evet. Muratçım gel yavaş yavaş. Güzel şık bir giriş yapılmış apartmanımıza. Kapılar, dekorasyon. Zaten evde de fark edeceksiniz. Evimizde de dekorasyon oldukça iyi. Evet, bu şimdi burada da büyük bir asansörümüz var. Mutlaka izleyin, kaçırmayın derim. Çünkü güzel, çok güzel dekore edilmiş bir daire.
About to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.
Buyurun isterseniz dairemize çıkalım. Evet sevgili dostlar, üçüncü katımıza geldik. Asansörden indik. Şimdi on numara bir daire burası. Gelin bakalım. Be- ben beğendim. Siz de beğenecek misiniz bakalım. Bence kapılar, detaylar bunlar oldukça şık. Ahşap. Bunlar çelik kapımız. Görüntülü diyafon var arka tarafta. Şurada bir çocuk odası var. Ama yatak odası büyüklüğünde neredeyse. Yatak odası da sığar zaten bu arada. Buraya da rahat rahat sığdırırsınız. Güzel kullanışlı kare şeklinde bir yer burası. Kapımızı da kapatalım. Evet. Girişteki detaylar belki ilginizi çekmiştir. Güzel bir dekorasyon yapılmış. Bunlar bu ara çok popüler, çok moda, ayna vesaire çok güzel olmuş. Burada bir banyo tuvaletimiz var. Duşakabin büyük, geniş bir duşakabin var burada ayrıca. Öyle. Genişliği de fena değil. Yani çok geniş de olsanız bence rahatlıkla burada banyo yapabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Dediğim gibi bu, bu çıtalar çok hoşuma gidiyor. Bu çubuklar, bu dekorasyon beni Benden alıyor, öyle diyeyim. Burada bir yatak odamız var. Bu yatak odasının içinde de şurada, şimdi zaten Murat arkadaşım içine girip gösterir. Bir ardiyemiz var. Bir ardiye alanı. Buraya şimdi kapağı, kapısı gelmemiş gerçi ama buraya bir ikili böyle bir kapak gelecek. Burası normalde kapalı bir dolap olacak. Böyle görebilirsiniz. Şimdi buradan mutfağımıza girelim. Mutfağımızda açık renk dolaplar kullanılmış. Çok güzel. Zaten bu evin dekorasyonunda hep siyah ve antrasit çalışılmış. Karşıda yine ledler vesaire böyle bir aydınlatma yapılmış. Yukarıda da öyle spotlar, ledler var. Güzel, tavan yüksekliğimiz oldukça iyi. Burada da tezgahımız da büyük. Güzel. Priz de fazla fazla kullanılmış ki burada bunun içinde de var, orada da var. Toplamda altı adet priz kullanılmış burada. Ben çünkü mutfakta çok gerekiyor biliyorsunuz. Onlara detayla bakıyorum. Burada bir balkonumuz var. Evet, ama aşağıda şok marketimiz. Zaten Migros çok merkezi bir yerdeyiz bu arada. Çekmeköy'ün en merkezi ve en çok tutulan mahallelerinden Mimar Sinan Mahallesi'ndeyiz şu anda. Burası. Buradan salona da geçelim. Bakın salon. Burada işte şeyi giydirmişler. Bu detaylar çok yakıştırıyorum ben zaten. Bu çıtaları da çok seviyorum. Karşı duvarda da yani tam bir salon şey olmuş. T V ünitesini bence oldukça güzel yapmışlar. Dolapları dolapları gelmiş. Bir iki detay var. Onlar kapaklar gelecek vesaire. Oldukça şık olmuş. Işıklandırmayı da ben sevdim. Siyah antrasit çok kullanılmış. Bej burada. Parkelerde, kapılarda hepsi oldukça şık ve kullanışlı olmuş. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama bence oldukça güzel bir daire burası. Şimdi yavaş yavaş üst kata da çıkalım. iki artı bir bu katımız. Üst katımızda iki artı bir. Her iki katta da yine mutfak, banyo, tuvalet var. O yüzden de isterseniz bu merdiveni iptal eder. İki ayrı daire şeklinde de kullanabilirsiniz burayı. Bu merdivenden çıktığınızda direkt olarak mutfağa geliyorsunuz. Evet, o zaman şimdi buradan da içeri devam edelim. Dediğim gibi bu alanı eğer kapatıp merdiveni iptal ederseniz de zaten çok büyük bir mutfak. Ha, bu haliyle de büyük kullanışlı bir mutfak olmuş. Şimdi içeriye girdik. Evet, burada da mesela ayrı bir kapısı var zaten. Yine şöyle bir de, şey, ben çok seviyorum bu ahşap görünümlü kapıları. Çok sıcak duruyor. İçeri girdiniz. Normalde burasını diyelim ki ayırdınız. Burada bir çocuk odamız var. Güzel, kullanışlı bir çocuk odası.
Bakın kare ve çok büyük. Yani yatak odası da sığar bu arada. Böyle buradan devam edelim. Şimdi girişimizde burada farklı, e, bu katın girişinde bir portmanto yaptırılmış. Dekorasyona uygun olarak burada salonumuz var. Salonumuz da dikdörtgen, aşağı yukarı yirmi altı yirmi yedi metrekare civarında oldukça kullanışlı bir salon olmuş. Çok da aydınlık. Çevredeki binalar çok kısa hepsi. O yüzden rahat rahat şey yapabiliyorsunuz. Zaten bu katta başınız hiçbir yerde tavana değmiyor, yaklaşmıyor bile. Benim boyum bir seksen ve o yüzden de ona rağmen daha doğrusu çok rahatlıkla burada yürüyebiliyorum. Başımda hiçbir yere değmiyor. O çünkü dubleks dairelerde önemli bir detay. Genelde sorun yaşadığımız şeylerden biri. Evet. Heh. Buraya da girmemiştik değil mi? Ha, buraya. Bir çocuk odamızda, daha doğrusu yatak odası ya da çocuk odası ne derseniz burası var. Burası çocuk odası bence. Evet, çocuk odası için daha ideal bir yer burası. Dediğim gibi yani burada e, tavanına çok uzağız. Çatı piyesimiz çok iyi kullanılmış. Evet, şimdi buradan da heh, banyo tuvaletimize girelim. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi yerimiz ayrılmış. Bunun arkasına led dönülüyor. Diğer banyoda da aynı şekilde arkadan ışıklandırması da olacak. Buradaki ledler falan. Onlar şimdi ustamız gelecek, yapacak. O yüzden şu anda bu haliyle gösteriyor size ama normalde bunun arkasında da bu tavan havuzunun kenarlarında da ledler bitmek üzere yapılıyor şu anda yapım aşamasında. Duşakabinimiz de oldukça geniş, kullanışlı bir duşakabin. Evet, bayağı büyük ve kullanışlı bir kabin olmuş. Evet, buradan da terasa çıkalım isterseniz. Az önce çıkmamıştık. Mutfaktan çıkılıyor terasımıza. Aydınlık, güzel. Pimapen kullanılmış doğramalar. O önemli. Güzel bir marka. Karşımıza, arkamızda zaten orman var. Belediye binası, Şile Otobanı hemen dibimizde burada. Şöyle ben de zaten çok yakında bir yerde oturuyorum. Benim evimi buradan görebiliyorum şu anda baktığımda. Metroya buradan yürüyerek bir on beş dakika mesafesi var ama Çekmeköy Belediyesi'nin bir hizmeti var. Ring servislerle metroya gidebiliyorsunuz ücretsiz olarak. dört durak gidiyorsunuz ve metroya ulaşıyorsunuz. Murat arkadaşımın arkasında Çekmeköy'de Ağaoğlu'nun bir projesi var. O yapıldı. Buraya şimdi bitmek üzere. Bitti daha doğrusu. Yaşam başladı ama hepsi tam olarak bitmedi. Bittiğinde altında bir A V M vesairesi. Buraya çok yakın yürüme mesafesinde şuradaki caddeden devam ettiğinizde, önümüzdeki caddeden devam ettiğinizde oraya varabiliyorsunuz.
Yani Çekmeköy Belediyesi demiştim. Zaten yanında da şimdi kaymakamlık binamız yapıldı. Tapu, nüfus müdürlüğü vesaire hepsini buraya topladılar Çekmeköy'de. Çok düzenli oldu. Biraz dağınıktı daha öncesinde. Şimdi her şey elinizin altında. Çekmeköy tabii çok hızlı büyüdüğü için bu tip yatırımlara da ihtiyacı var. Yani İstanbul'un en hızlı gelişen ilçelerinden biri, en çok yatırım gören ilçelerinden biri. Bu mahallede belki de, şimdi zaten drone görüntülerini belki de görürsünüz ama nereye baksanız park bahçedir burada. Her sokakta, her caddede neredeyse parklar, bahçeler vardır. Okullar burada çok iyi. Çok yakınında ilkokul, ortaokul, lise hepsini burada bulabiliyorsunuz. Karşıya geçip otobüse bindiğinizde Özyeğin Üniversitesi'ne de gidebiliyorsunuz. O da aşağı yukarı herhalde bir altı yedi durak gibi bir mesafede. Dediğim gibi iki ayrı daire olarak da kullanabilirsiniz. Pazarlığımız var. Tekliflerinizi de arayıp iletirseniz çok memnun oluruz. Sürçülisan ettiysek affola. Sağ olun, var olun diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the